Oh be. Oğlum çok iyi oldu böyle ya. Bak hep derim ben. İstediğimiz şeye biz gitmeyeceğiz. Onlar bize gelecek.
Aynen kanka. Sana bir şey diyeyim mi? Yıllarca ben bu anın hayalini kurdum ya. Kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum ha.
<laughs> Nazar çıktı nazar, tamam.
Ay. Günaydın.
Hop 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 dur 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 dur.
Oo.
Gökhan. Vazo var orada. Dedim ama.
Battı bile ya.
Dedim ama.
Dur dur şurada şey yara bandı olacaktı burada bir yerde.
Tamam lan cipsmiş.
Ha, ben de bulamadım zaten ya. Ama bakın kimi buldum. <laughs>
Açar mısın oradan en seviyesiz bir sabah programı?
Ya bir şey soracağım. Kırmızı tişörtümü gördünüz mü ya?
Evet, çamaşır telin üstünde görmüş olduğun her şeyde biraz da senin kırmızı tişörtünden var.
Nasıl yani ya?
Nasıl ya? Şöyle yani. Ben de beyazlarla galiba yıkayarak pembe yaptım biraz.
Tabii bulaşıkları artık dolaba koyuyorduk. Eski alışkanlık işte. Bu kim lan?
Ha, o benim serbest dolaşan tavuğum.
Eyvallah da adı ne?
Çipetpet. Ama bir şey diyeceğim, cips falan vermeyin hayvana, müptezel oluyor sonra.
Ya bir şey diyeceğim ya. Ben de hep horozum olsun isterdim. Horoz alalım mı? Horoz alalım.
Getirsene onu oraya. Hanimiş benim, hani benim.
Alalım mı?
Hello. Sosyoloji sınavım inanılmaz iyi geçti.
Vay be. Sorduk mu?
Sus lan.
<laughs> Şaka şaka, tebrik ederim kanki.
<laughs> Oğlum ne oldu size? Bu ne hal? Belediyenin flamenko kursuna mı yazıldınız?
Hayır.
Bir etrafınızda döner misiniz? Dön dön. Oo.
Ne oldu biliyor musun? Hain bir kumpasa kurban gittik.
İyi olmuş ama.
Bana bir yeşil çay. Kahveyi bıraktım.
Ali'cim, kardeşim yine fenasın, başa belasın bakıyorum ya. <laughs> Böyle bir gitarı eline aldın mı bir karizma bulaşıyor var ya sana. Bir şey oluyor, bir havan değişiyor ya. Bir Kurt Cobain mi desem ya?
Hayırdır Oğuz? Bir derdin var gibi senin ha?
Olmaz mı kanka ya? Evin halini görmüyor musun? Evin önüne çevirmişler. Her şey her yerde. Evin anasını ağlatmışlar ya.
Ne oldu sen böyle şakalar falan?
Ben sana daha ne şakalar yaparım be Ali'cim. Lafım olur. Sen yeter ki bizi bu kaostan kurtar artık. Ne olur, ne olur.
Pişmansın yani.
Çok.
Peki diğerlerinin haberi var mı bu durumdan?
Yok. Yani ben bir de kendimi pislik sanırdım ha. Bunlar var ya aşmış cidden. Hani ben diyorum ki hani bir tek ben dağıtayım. Ama herkes aynı anda şey yapınca olmuyor hakikaten abi. Hele o Sinan, Sinan'ı gör. Pislik ya.
Hainsin lan sen. Hainsin.
Yapmaz öyle şey. Ben övüyordum seni kardeşim aslında.
Oğlum sen inanma buna ya. Pislik oğlum bu. Ali. Hadi oğlum ya sen bir el at.
Vallahi hiç öyle görünmüyordunuz beyler. İş işten geçti.
Ya ne geçti ya? Ne geçti? Ne kadar geçmiş olabilir?
Abi ya bak.
Yaparsın sen. Ha?
Mühendis adamsın yani analitik bir zekan var anladın mı? Tak tak neyi nereye koyacağını biliyorsun. Senden başka kimse yapamaz abi. Temizlikçi çağırdık 1200 lira para çekti ya bize. Ne olur abi. Hadi.
Evet ne olur lan. Hadi bak küçüklüğümden beri...
Yani tamam, tamam susun. Sakin ol. Tamam. Bir daha isyan etmek yok ama.
Söz, söz.
Söz kardeşim bak bir de sana bir şey diyeyim mi? Yönetim sende var ya. Bütün yönetim sende. Sen ne istiyorsan o.
Tamam, kabul ediyorum.
Oh be. Ya Rabbim sen bizi hijyenik günlere kavuştur.
Çık çık çık.
Gökhan ne diyor bu duruma?
Onun hiç sesi falan çıkmıyor.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Onu hiç o bizden de pislik ya. Oğuz'dan bile pislik. O nasıl bir pislik? Ben bile şaşırdım.
Hiç sesi falan çıkmadı. Umurunda değil. Koy içinde yaşasın. Öyle bir herif ya. Bir insan bu kadar mı vurdum duymaz olur ya?
Sen de be.
Allah Allah delireceğim.
Yemin ederim kendimi keseceğim ya. Yemin ederim kendimi keseceğim, deliriyorum bu evin içinde. Keşke söyleseydim en başından istemediğimi ya. Ali. Ali'm.